Yararlı ALGO Bilgileri VLOG serisinin dokuzuncusuna hoş geldiniz. Bu tweetimizde algolar sadece işlem açmaz diyoruz. Size faydalı bilgiler de verir, sinyaller verir. Bazen analiz yapmanızı sağlar. Olayı biraz farklı bakmanız da gerekiyor. Özellikle backtest yaparken aslında algoları, yazdığınız algolarınızı birer analiz tool'u gibi de kullanabilirsiniz. Tavsiye ederim. Çok yararlı olur. Sebebi de şu. Gözlerinizle görebileceğiniz ve yapabileceğiniz analizler aslında çok kısıtlıdır. Ee, genelde bu tür şeyler için bir tool ya da bir araç kullanmanız lazım. Örneğin Excel gibi. Bunlar size faydalı işlemler ve sonuçlar verir. Ama baktığımızda aslında algoritmalar da birer faydalı araçlardır. İşlem açmanın yanında bence en büyük hizmetlerinden biri sinyal vermedir. Bugün MetaTrader'da tanım yaparsanız push notification alabilirsiniz. Ya da işte mail gönderebilirsiniz kendinize. Mesaj atanları bile var diyebilirim size. Parasını ödedikten sonra. Bu kapsamda baktığınızda sizin takibinizi yapamadığınız ve göremediğiniz şeyleri size bildirebilir otomatik olarak. Ama diğer taraftan da daha önemli bir şey daha yapar. Siz kendi algonuzu geliştirirken kafanızda düşündüğünüz, aklınıza gelen strateji ya da soru işaretleri için analiz yapmayı sağlar. Ne tür analizler yapabilirsiniz? Örneğin işte dersiniz ki ya ben görüyorum işte bu M A elli ile beş kesişti, şöyle oldu. Yukarı yönlü o yukarıdan aşağı kestiğinde böyle oluyor. Eminim ya, garanti yüzde yüz kazandırır mı acaba? İşte onu görmeniz için ya da analiz edebilmeniz için çok basit manada hızlı bir şekilde algonuzu yapıp ne yapabilirsiniz biliyor musunuz? Deneyebilirsiniz. Analiz edebilirsiniz. Sonuçlarını görebilirsiniz. Ve inanamayacağınız şeyler çıkacaktır. Şimdi şöyle bir durum oluyor genelde. Aklınızda bir şeyler oluyor ve bunları incelediğinizde ve düşündüğünüzdeki sonucu görünce aa niye böyle oldu diyorsunuz. Ya da bir oyuncak gibi ya da bir puzzle gibi oynamaya başladığınızda da algonuzun o komponentlerini, parçalarını diyelim ki e, işte şu şu olursa böyle olur değil de olmaz gibi düşündüğünüzde de belki farklı sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Bu da bir ayrıcalık. Ama bunları elle, gözle yapma şansınız yok. Bir backtest'e bakar. Çok basit. Algınızı hemen yazarsınız. Hemen dizinle koyarsınız. Backtest'inizi çalıştırırsınız. Bakın optimizasyoncu falan değilim daha. Çok basit diyeyim. Çat diye sonuçları alırsınız. Sonuçları aldığınızda da şaşırırsınız. Aa, nasıl oldu bu? Ama aslında öyle demiyordu. Ya işte şu tweet'i yazan veya burada bunu söyleyen adam böyle demişti. Ama niye olmadı? Allah Allah. Bir şey mi ya eksik yaptım? Ya da aslında fake miydi? Bilmiyoruz. Ama size bir fikir verir. Artı değer yaratır. E bu değeri değerli kılan şey de bir deney gibi, bir deney alanı gibi aslında oynamanızdır. Onu oynadığınız zaman, onunla oynadığınızda, onunla çalıştığınızda, onun üstüne düşündüğünüzde, onun üstüne ekstralar yaptığınızda aslında ne göreceksiniz? Merhaba. Ne göreceksiniz biliyor musunuz? Sürprizler. Ve inanamayacağınız sürprizler ve kapılar açacak sizi. Çünkü zamanınızı harcadıkça, onunla ilgilendikçe analizleriniz, setleriniz, yani analiz ettiğiniz bakışlar ve setler çoğalacak. Bu da çoğaldığı zaman size aslında iyiye giden yolda adım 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 ulaştıracak. Ve sonunda o kadar kötüyü deneyeceksiniz ki iyiyi bulacaksınız. Aynı Edison, Edison'ın metodolojisi gibi. Bu da öyle olacaktır. O yüzden sadece algolar birer trade aracı diye gibi düşünmeyin. Birer analiz tool'u gibi de düşünebilirsiniz. Bu yönde de bence kullanmanızda fayda var. Önümüze bakalım, düşmeyelim. Tavsiyem odur. Yapabileceğiniz en iyi şeylerden biri deneysel çalışmalar yapmaktır. Ve etkisini çok ilerleyen zamanlarda çok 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 artı olacak sonuçlarla göreceksiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.